Yemezler. Konağın önünde Münevver Hanım'a nasıl baktığını gördüm. Ona bir şey olmasına asla izin vermezsin. <laughs> Yani senin bu blöfün bana işlemez.
Blöf yapmıyorum. Hadi git söyle.
İyi madem. Madem ısrar ediyorsun, gideyim söyleyeyim.
Ben nasıl kurtulacağım bu heriften ya? Alo, iyi günler Tarık Bey. Ben yarın hesabımdan para çekeceğim. Onun için aramıştım sizi. 2 milyon kadar rica edeceğim. Yarın hazır olursa sevinirim. Ha, anladım. Öğlene kadar olursa da olur. Tamam, yarın geleceğim o zaman ben Tarık Bey. Görüşmek üzere, iyi günler. Çok yanlış yaptım, çok.